Son dakika haberi. Ekrem İmamoğlu'na suikast iddialarına EGM'den açıklama. Terör örgütü DEAŞ'ın İstanbul Büyükşehir Belediye İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu'na yönelik suikast düzenleyeceği yolundaki iddialara ilişkin Emniyet Genel Müdürlüğü'nden EGM açıklama geldi. EGM haberde yer aldığı şekilde bir suikast girişimi veya bir suikastçının yakalanması söz konusu değildi, ifadesini kullandı. Emniyet Genel Müdürlüğü, İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu'na yönelik suikast iddialarıyla ilgili şu açıklamayı yayınladı. Bazı basın yayın organlarında yer alan, İmamoğlu'na yönelik suikast emri verilen DAEŞ militanları yakalandı haberi ile ilgili aşağıdaki açıklamanın yapılması uygun bulunmuştur. Dönem dönem kamu görevlilerine, devlet büyüklerine, korumaya tabi şahıslara, görevleri nedeniyle veya kamunun gündeminde olan sansasyon yaratabilecek kişi, kurum ve yerlere yönelik bu tür duyumlar ve ihbarlar gelmektedir. Bu duyumlar veya ihbarlar ilgili kişiler ile paylaşılır ve bunların her biri bilgilendirilir. Bu konuda birimlerimiz tarafından gerekli tedbirler alınır. Konuya ilişkin İBB Sözcüsü Murat Ongun, Twitter hesabından şu açıklamayı yaptı. 23 Kasım 2020 tarihinde resmi makamlarca bir terör örgütüne yönelik istihbari faaliyetlerde İBB Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na yönelik eylem talimatı verildiği bilgisi tarafımıza ulaştırılmıştır. Bilgi dahilinde mevcut önlemler korunmuş ve hassasiyet artırılmıştır. Tarafımızda herhangi bir eylemcinin yakalandığı bilgisi mevcut değildir. Başkanımızın açık kaynaklarda görüleceği üzere rutin programları ihbar tarihinden beri sürmektedir. Haberde yer aldığı şekilde bir suikast girişimi veya bir suikastçının yakalanması söz konusu değildir. PKK, PYD, DEAŞ, FETÖ ve DHKPC dahil olmak üzere tüm terör örgütlerine yönelik çalışmalarımız milletimizin huzuru ve ülkemizin güvenliği için kesintisiz bir şekilde ve kararlılıkla devam etmektedir. Suikast iddiası medyada yer alan haberlerde İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu'na 10 ila 15 gün önce terör örgütü DEAŞ'ın Türkiye'deki militanlarının suikast hazırlığı içinde olduğu yolunda ihbar iletildiği aktarılmıştı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup bizlere destek olarak en güncel olaylardan haberdar olabilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz, hoşçakalın.